Geçtiğimiz haftalarda Münih'in sesine yansıyan bir önemli haber de Almanya'daki emeklilerin yurt dışına kaçtığı haberiydi. Almanya'da hayat pahalılığından şikayet eden ve geçinemeyen emekliler yurt dışına taşınma planları yapıyorlar. Bunu nereden mi biliyoruz? Bunu Alman Emeklilik Sigortası'nın resmi verilerine göre 237 bin Alman emekli emekli maaşını yurt dışına havale etti. Bu rakamın önümüzdeki dönemlerde daha da artacağına işaret edildi. Piyasa Araştırma Enstitüsü Appinio tarafından ankete katılanların %13'ünün yurt dışına yerleşmeye kararlı olduğu, %32'sinin ise kafasından yurt dışına taşınmayı geçirdiği belirlendi. Tabi bu haberden sonra Türkiye'deki emeklilerden sitem dolu mesajlar, yorumlar geldi. Biz Türkiye'deki emekliler bırakın yurt dışına çıkmayı, havaalanına bile gidemiyoruz diyen de oldu. Zaten bu konuda yeterince hassasız, böyle haberler yayınlayarak bizimle dalga geçmeyin diyenler de oldu. Gelelim bu konuyla ilgili benim yorumuma. Gönül ister ki benim ülkemin emeklileri de gönlüne göre gitsin, tatilini yapsın, istediği ülkeye taşınsın, orada yaşasın. Ancak bırakın tatile gitmeyi, benim ülkemin emeklileri hayat pahalılığından dolayı evlerinin dışına bile adım atamıyorlar.